Hayati önem taşıyor. Günümüzde giderek yaygınlaşan elektrikli cihazların temel ihtiyacı uzun ömürlü piller biliyorsunuz. Ve bu noktada kollar sıvandı. Bugün gazetelerde de bahsettim. Konya'da batarya hücresi üretilecek. İşte detaylar.
Telefondan arabaya kadar hayatın her alanında kullanılmaya başlanılan ve bu anlamda geleceğin en büyük enerji ihtiyacı olarak görülen batarya pil sistemleri için adımlar atılıyor. Konya'da kurulan konsorsiyum Tredium markasıyla yerli batarya hücresi üretilecek. Şirketin lansmanı Tredium kurucu ortakları, Aspilsan yöneticileri ve farklı sektörlerden iş insanlarının katılımıyla gerçekleşti. Toplantıda konuşan Tredium Batarya Hücresi ve Temiz Enerji Depolama Teknolojileri Yönetim Kurulu Başkanı ve ASKON Konya Şube Başkanı Atilla Sinacı, yatırımın stratejik önemine vurgu yaptı.
Bizler içinde bulunduğumuz teknoloji çağında bataryanın sağlayacağı enerjiye ne kadar çok ihtiyaç duyduğumuzu fark ettik. Ve neden kendi batarya hücremizi üretmiyoruz diye kendimize sürekli sorular sorduk. Bu teknoloji çağında biz de olmalıyız. Biz de tarihe imza atmalıyız düşüncesiyle Tredium olarak batarya hücresi üretmeye ve enerji piyasasına hep birlikte yatırım yapmaya karar verdik. Hedefimiz enerjide yerli üretimi artırmak, milli enerji çalışmalarıyla güçlü bir ekosistem dahilinde taraf olan kurum ve kuruluşlarla birlikte ülkemize ve şehrimize hep birlikte bu gururu yaşatmak olacaktır.
Konya Sanayi Odası Başkanı Memiş Kütükçü, Sanayi ve Teknoloji İl Müdürü Vehbi Konarlı, NEVKA Genel Sekreteri İhsan Bostancı, STK temsilcileri ve Konya iş dünyasından çok sayıda katılımcı programda yer aldı.